Peki nasıl oluyor? Yani şimdi ilk gördüğümüz konteyner laks diye dalıyor muyuz?
Aa, öyle değil. Bir kere içinin dolu olanları bulmamız lazım. Yani şişman olanları. Ha bir de ufak tefek açık alanları kollayacağız seninle.
O neden?
E çünkü atılacak ne bileyim ben koltuğun yatağın bir şeyin varsa onları kapının önüne atamazsın. Açık alanları onun için kollayacağız. Oralara bırakmışlardır.
Mantıklı.
Hı hı.
Kaptan.
Sayfa.
Konteyner göründü. Konteyner göründü.
Güzel. <laughs> Yelkenleri indirin, gidiyoruz.
Buyurun.
Hadi bakalım. Hazır mısın şampiyon?
Her zaman. Çok iyi ya.
Alışırsın zamanla. Ha, bak bu işe yarar mesela.
Aa.
Güzel.
Hı. Bak, kola. Kesin öğrenciler sınava çalışırken dün içmişler ve atmışlar son çöpe.
Çalışan bir kadın mı? Muhtemelen yarın diyete başlayacak, son kolasını içmiş, atmış onu çöpe.
Bence öğrenci hikayesi tamam.
Hayır, bu semt aile semti.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Çöplerinden. Bebek bezi. Bak bütün semtleri çöplerinden okuyabilirsin. Gerçekten. Mesela Beyazıt tarafına git, orada fotokopi, defter, kitap, üniversite çevresi ya, o tarz çöpler var. Ya da ne bileyim ben fakir semtlere gidiyorsun, orada kullanılmış ayakkabılar görüyorsun. Topuğu delinmiş, işte yok ucunda yırtık var falan. Tanıyabilirsin her tarafı, yeter ki bak.
Yani sen bütün bunları gözlemleyebiliyorsun.
Çünkü işimi seviyorum.
Sen insanları seviyorsun. O kadar çok seviyorsun ki çöplerinden hikayeler yaratıyorsun.
Dur. Zabıta, kaçmamız lazım.
Evet. E ben yerim onları.
<laughs> Saçmalama, gel buraya hadi.
Durun! Kaçmayın!
Şunu da al, geliyorlar.
Zavla!
Gel gel, burada kestiriyorlar, gel. Gel ben biliyorum buraları.
Tamam, hadi. Gel, gel, gel. Hadi, hadi. Allah kahretsin kitle.
Ne yapacağız?
Hadi, hadi.
Ne yapıyorsun?
Geç, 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 geç.
Aşağıdan gittiler herhalde. Ve bir maceranın da sonuna geldik.
Belki de yeni başlıyoruzdur.
Biraz daha mı kalsak burada ya? Geri gelirler.
Olur. Bakalım mı ganimetlere?
Olur. Araya karıştı herhalde.
Nazo'ya benziyor be.
Nazo.
Nazo? Nazo benim küçükken çok sevdiğim bir bebeğimdi biliyor musun? Kankimdi yani, en iyi arkadaşım. Sonra bir gün tatildeyken ben onu denize düşürdüm ve günlerce ağladım arkasından. Şimdi ne zaman denize baksam sanki Nazo orada midyelerle, balıklarla arkadaş olmuş. Böyle mutlu mutlu takılıyorlar denizin dibinde gibi düşünüyorum.
Annem de mutlu mudur acaba? Yani belki Nazo'yla annem belki arkadaş olmuştur.
Belki biz yan yanayız diye seviniyorlardır.
Sen de acayip bir şekilde kendime benzettiğim, çok sevdiğim bir şey var. İyi bir şey yani. Daha çok güzel şeyler.
Ben de seninleyken aynı şeyleri hissediyorum.
Martılar da onay verdiğine göre.
Gitmiştir bence zabıta.
Kim? Evet. Burada olma sebebimiz. Doğru. Ee, gidelim mi?
Evet, çünkü şey sipariş falan gelmişti bana, bir sürü işim vardı atölyede.
Ben atölyeye bırakayım mı seni? Yolun üstü zaten. Bunları taşımana yardım ederim.
Tamam.
Nazo? Hayır.
Sağ ol. Heh. Sen de şöyle bırak, ben ayıklarım sonra.
<clears throat> Okey. Ben kaçayım o zaman.
Tamam.
Aa, ayakkabıları unuttum.
Biz çok koştuk ya, ben şimdi bu riske girmeyeceğim. Acı gerçekler. Sence biz tekrar görüşecek miyiz?
Denk geliriz herhalde. Ortak tanıdık çok.
Değil mi? Aynen geliriz. Okey. Tamam, görüşürüz o zaman.
Tuna, ben senden hoşlanıyorum. Ama büyük aşkların ertesinde öyle takılınıp bırakılan enkaz kadın olmak istemiyorum ben.
Delilik mevzusundan bahsediyorsun değil mi?
Sen yakın zamana kadar hastanede yatıyordun aşkından delirdiğin için.
Hem kötü hem iyi. Kötü tabii. Yani ben e, sen böyle arka arkaya söyleyince cümle içinde e, abi emniyetine vakıf ol. Ama yani benim kafamı toparlamam lazım. Kendime bir çeki düzen vermem lazım ve bunların hepsini tek başıma yapmam lazım. Yani dolayısıyla...
Evet.
Evet.
Ama şunu bil istiyorum. Başka bir zaman, başka bir yerde, başka bir şekilde karşılaşsaydık eğer, birlikte çok eğlenirdik.
Bunu görüyorum. Görüyorum. <clears throat> Ben kaçayım o zaman. Okey tamam. Ee, görüşürüz.
Görüşürüz. Kıvırcık. Aklımdasın.
Kapıyı kapayım.
<laughs> Yo, kalsın öyle.
Okey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.